Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ekim ayının aylık planını hazırlamak üzere bir aradayız. Hazır güneş de geliyorken şu etiket sayfasının güzelliğini size göstererek videoya başlamak istedim. Kullanmayı düşündüğüm bantlarım da Simply Gilded'den aldığım bantlarım. Bu da Simply Gilded'den aldığım bir etiketti. Bu bant siparişlerini <laughs> verirken özellikle bu sayfayı istemiştim ki Ekim aylık planımda kullanabileyim diye. Bu geçen ayımızın planıydı. Aylık planlarım çok yoğun geçmiyor arkadaşlar. Daha çok böyle <laughs> dekorasyon amaçlı oluyor ama bazı belirli şeyleri de yazmam açısından rahatlık sağlıyor. Geçersek Ekim'e. Kameranın açısını biraz farklı yaptığım için kadrajda mıyım değil miyim algılamam biraz zor oluyor. Güneş çok tatlı vuruyor Allah'ım. Evet, şimdi Ekim aylık sayfamıza geçtiğimizde bunların hepsini kullanmak istiyorum bu arada, bu dekoratif etiketlerin, ama mantıklı yerlere koymak istiyorum. Çok boğulmadan göze hoş gelmesini istiyorum. Muhtemelen hepsini kullanamayacağım. Hepsi burası için <laughs> çok fazla. Şu an fark ettim. Haftalık düzen için olsa iyi olabilirdi. Alt tarafa mor bandımı geçmeyi düşündüm. Morun üstüne de arkadaşlar şu kamera umarım topluyordur. Rose gold olup da üzerinde yarası olan bantları geçmeyi düşünüyorum. Yarasayla buradaki kelebekler de uyumlu bir gibi geldi bana. <laughs> Son durumda ne olacak bilmiyorum. Bu arada nasılsınız? Keyifler nasıl? Bugün ayın 27'si Cuma günü. Saatte 4'e geliyor. Esasında sabahtan çekmek istemiştim videoyu. Sabah çekmek daha keyifli oluyor çünkü kahvemi içerken, sabah kahvemi içerken. Ama hava çok bulutluydu. Bu arada cetvelimi unutmuşum. Hava çok bulutlu olduğu için de sahaya denk getireyim. Görüntü kalitesi kötü çıkacak diye düşündüğümden videoyu çekmekten vazgeçmiştim. Sonra birden güneş açtı. Zaten hangi etiketimi kullanacağımı biliyordum. Ve dedim ki güneş geçmeden haydi video çekelim. Çok uzun bir video olmayacak arkadaşlar ama umarım izlerken keyif alırsınız. Ben tabii biz Eylül'e girer girmez direkt Ekim modunda olduğum için saatimin de telefonumun da ekran koruyucusunu hayaletli bir şeyler yaptım. Çok güzel bir ekran koruyucusu satın aldım. Tema. Bu arada bazı gelişmeler var. Hemen onlardan bahsedeyim size. Bunu nasıl yapıştırmışım? Şöyle yapıştırmışım.
Kafam gözüm umarım çıkmıyordur. Çıktığı videolar çok komik ve <laughs> garip oluyor. Oralara editlemek benim için çok zor oluyor. Bazen konuşuyor oluyorum çünkü sohbetin kesilmemesi için orayı <laughs> bırakmak zorunda kalıyorum. Kafamın bir kısmı, kaşlarım falan gözüküyor. Gerçekten komik oluyor. Telefonumun bozulduğundan bahsetmiştim bir önceki videoda size ya da iki önceki, galiba bir önceki, emin değilim. Garip şekilde telefonumun kasasının yan tarafı Flip serisi kullanıyorum arkadaşlar. Masanın üstünden aldım. Açtığımda direkt şey oldu. O yan taraf kırıldı ya da parça çıktı, bilmiyorum, bir şey oldu. O kasasına <laughs> bir zarar geldi yani kendi kendine. Onu garantiye göndermiştim. Dün galiba, tabii dün mesaj geldi. Garanti kapsamında yapılacağına dair, ki öyle olması gerekiyor zaten mantıken. Çünkü ne bir kere düşürdüm, ne bir yerine bir zarar verdim. Hiçbir yerinde çizik yok. Çok güzel baktım. Bu telefonum çekti bütün <laughs> şeyi. Hala daha çalışıyor. Ben Flip serisini alacağım zaman, bunu alacağımda da diğerini alacağımda da demişlerdi zaten, şans işi. Hani şansınıza gerçekten çok sağlam olan da denk gelebilir. Sağlam olmayan da denk gelebilir diye. Flip 3'ümü alırken sağlam olan denk gelmiş ama Flip 5'te sağlam olmayana denk geldi. Şans işte. Bazen yüzümüze gülüyor. Bazense <laughs> uzaktan bakıp gülüyor. Aa, keşke güneş tekrar çıksa. Bu rose gold bantlar çok güzel gözüküyor şu anda. Allah'ım çok keyifli. Acaba çok mu abartı olacak bununla şey, şunlar? Yani abartı dediğim şu, açıklayayım hemen. Bunlar benim şu bantlarımın bütün gösterişini yok mu edecek? Umarım etmez. Sonra tabii çok fazla <laughs> şey yaşadım. Üst üste aksilikler mi denir ne denir artık. Hemen bir kamerayı kontrol edeyim biraz yukarıda çünkü çekerken görmüyorum. Parlaklık çok kötü. Birazcık parlaklığını arttırsam sanırım bu haliyle biraz daha iyi. Çok hoşlar. <laughs> Masamın açısı çok istediğim gibi değil arkadaşlar. Buradaki güneşin doğuşu falan da, pardon, güneşin açısı falan da çok istediğim gibi değil. O yüzden görüntü kalitem çok iyi olmuyor. Eski zamanda çektiğim videolar gibi olmuyor maalesef. Bundan iki tane varmış. Güzel. Hepsinden mi iki tane acaba? Bundan iki taneymiş. Bunun bir tanesini saklayacağım. Günlük veya haftalık planımda kullanırım. Ama muhtemelen günlük planımda kullanırım.
Günlük planda böyle bir tane tek parça koysak bile yine hoş duruyor çünkü. Ama haftalık planda komple süslemek gerekiyor ki güzel gözüksün. Bu arada alternatif ajandalar bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok yüksek oldu. Chapters'ımı çıkarttım ama onun yan tarafları parçalanmış durumda. Çünkü vegan deri, yani gerçek deri değildi ve sık kullandığım yerlerde deforme olmuş. O yüzden ondan vazgeçtim. A5 boyutuna devam edeyim, iç sayfalarını satın alayım veya kendim çıkartayım diye düşünmüştüm. Ondan vazgeçtim. Webster's Page'imin zaten ortadaki halka sistemini çıkarmıştım. Onu dosya gibi kullanıyordum. Başka da A5 boyutunda ajandam yok. Eskiden var mıydı acaba? Var da sattım mı? O kısımları hatırlamıyorum. Şöyle. Vintage Glamour, yanlış okumuyorsam, deko sayfası arkadaşlar bu arada. Hala satışta, yeni üründü bu. Hoşunuza gittiyse almayı düşünürseniz onu da belirtmiş olayım. 30 muydu, 31'i miydi? 30'uydu sanırım. Neden bahsediyordum? Konudan konuya geçiyorum. Bahsetmek istediğim çok fazla şey var. Esasında ben haftalık planımı yaparken videomu çekecektim ama nerede benim haftalık planım? Ha, bu günlükler. Bu dünün, bu bugünün. Direkt hayalet modundayım artık arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Misketimle dantelimi koydum buraya da. Parlıyor mu? Kamerayı da göremeyince. Aa, çok basit duruyor. Şöyle bakarsanız parladığı noktaları <laughs> görebilirsiniz siz de. Ben haftalık planımı aslında bu aylığın başı, haftalığım nerede? Uzun bir süre haftalığa ara vermiştim biliyorsunuz. Bu geçen haftanın haftalık planıydı. Birlikte yapmıştık. Bu da bu haftanın haftalık planı. Kahve temalı yaptım böyle. <laughs> Çok sevimliydi. Bunun videosunu çekmek istedim ama şey yapmadım arkadaşlar. Bir oturuşta hepsini yapmadım. Gün gün parça parça tamamladım. Önce dekoratifleri yerleştirdim. Sonra günlük olarak yapılacaklarımı falan yazdım. Bugün cuma, pardon bugün cuma. Cumartesi değil. Bugün cuma yapılacaklarımı yazdım. Tamamladıklarımı falan işaretlemedim hatta. Dolma kalemimle yazıyorum bunu. Maviyle kahverengi güzel olur diye düşündüğüm için. O yüzden bunun videosunu çekemedim. Bunun videosunu <laughs> çekseydim bütün gelişmelerden haberdar olacaktınız. Şimdi aylık plan videosundan yetiştirebildiğim kadarıyla bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar size.
Bu arada şunları işaretlemek için ben hiçbir şey getirmedim. Mor, pembe ve rose gold. Ay şu küçük çiçeklerle falan işaretlesem. Şimdi pazartesi günü, yani aslında ayın 30'unda veli toplantım var. Burada çok küçük pay olduğu için burada da tek gün kalıyor ya pazartesiye. O yüzden oraya işaretleyeyim. Yani bu ay içine işaretleyeyim diye düşündüm arkadaşlar. <coughs> Ayın <coughs> ay affedersiniz. Ayın 7'sinde ne vardı? Üniversite kaydı var. Ayın 10'unda ödemem var. Ayın 17'sinde ödemem var. Ayın 15'inde ödemem var. Evet. Onun haricinde dantelin aşısı yok. Ha, bu randevu işi de vardı. Kuaför randevusu ama saat kaçta hatırlamıyorum onu. Onu daha sonradan ekleyeyim. Çünkü telefonuma <laughs> malum şu anda tek telefonun elinde olduğum için telefonuma bakmam lazım. Başka neyim var bu ay benim? Ekim, Ekim, Ekim. Şu an için bildiğim bunlar var arkadaşlar. O zaman şu küçükleri kullanarak işaretleme yapayım. İşaretleme yapmış gibi olayım. Aynı zamanda da dekor etmiş olurum. Güzel olur. Şimdi sanırsam birçoğundan ikişer tane. Veli toplantısı için şuraya koyacağım var. Şuraya koyacağım, buraya koyacağım var. Şurası var. Tamam. Bir de şurası var. Çiçekleri kullanmak istemiyorum aslında. Çiçekler çok da alakalı gibi gelmedi bana. Benim aklımdaki şeyle, temayla bu arada. İki tane kalp var. Tamam. Şu mantıkla yapalım. Buraya mor bir şey koyabilirim. Birçoğu mor zaten. Alt taraftakine de yo. Şunu koyayım. Bu çok güzel. Tamam. Pazartesiye şunu koyayım arkadaşlar. Ayın 30'una. Çok mu kenar köşeye koydum acaba? <laughs> Tek onu yazacağım nasılsa. Şöyle yapayım. Tamam, böyle yapayım. Ortaya mı yapsam? Tamam. Şimdi bunu 15'ine koyayım. 7'sine koyu mor bir şey koyayım. Koyu mor neyimiz var? Kalp koyabilirim. Çiçek koyabilirim. Kelebek koyabilirim. Ama burada zaten kelebek var. Kelebeği bu tarafa koyarsam daha hoş olacak. O zaman çiçek koysam. Ne var dedik bir de? 7, 10, 17. Tamam. Şu çiçeği koyayım. Mor çiçeği. Bunu da sol tarafa koyayım. Bu arada evet ondan bahsediyordum. Sonra <laughs> bunların büyüsüne kapıldım ve daldım gittim. Kitaplık almıştım Ikea'dan. Çok da güzeldi esasında. Ama nasıl olduysa iki parça halinde gelecekti. Bir parçasını farklı bir ürünün ikinci parçasını yollamışlar. 2-3 gün önce falan geldi yanlış hatırlamıyorsam. Talebi oluşturdum, geri alacaklar, öbürünü gönderecekler falan ama kaç gün daha beklemem gerekecek bilmiyorum. Evin içinde koliler, fena durumdayım. O gelecek diye bazı eşyaları, kitaplıkları falan çıkartmıştım. Onlar da şu anda orada burada atılıyor. <laughs> Ev berbat durumda arkadaşlar. Ama ona rağmen ne yaptım bugün? Evi toparlamaya çalıştım. Ayın onuna şu güveyi koyayım. Güve ya da kelebek, emin değilim şeklinde. Küçük olanı koydum. İki tane de boy boy sanırım. En küçüğü bu. Bir büyüğü, bu da diğer boy büyüğü. Yani oralar berbat durumda. 17'si var bir de. 17'sine de yine koyu mor bir şey koymak istiyorum. Ama koyu mor bir şeyim kalmadığı için bir kalp koyayım. <laughs> 17'si onun falan da ödeme günlerim yani. Keşke oraya kalp koyacağım. <laughs> 15'ine kalp koysaydım. Gerçi 15'te ödeme günü olduğu için işaretliyorum ama neyse. Tamam, biraz daha alt tarafa yaptım ki şey olmasın. Çok alt alta duruyormuş gibi olmasın diye. Şimdi bunları bir yaz. Başka neyim vardı benim bu ay? Ha, 21'inde belletmenliğim var. Tamam. Onun içinde Küçük bir göz koysam şunu mesela. Ya da deney tüplerinden birini koysam. Ah, şunu da koyabilirim aslında. Şunu koyayım. Tamam. Sanırım başka bir şeyim yok. Varsa bile daha sonradan ekleyeceğim. Birazcık şu bantlardan falan da geçesim vardı aslında benim. Şimdi çok ışık vurduğu için anlayamıyorum da. Bunun biri mor biri pembe arkadaşlar ama ay çok aydınlık, bir dakika. Üstteki pembe, alttaki mor. Tabii size o kadar <laughs> aydınlık değilmiş. Bana çok aydınlık geliyor şu anda. Şu pembe, şu mor. Bunlardan da birazcık kullanarak şuralara bir şeyler işaretleyebilirim diye düşündüm. Acaba şu 19-20'leri daksille kapatıp üstlerine, daksille kapattıktan sonra üstüne geçmemin bir anlamı kalmayacak değil mi? Kırmızı kısımların üstüne geçsem. Olabilir aslında. Hemen küçük bir deneme yapayım. Yazma kısmını en sona bırakacağım arkadaşlar. Şöyle mor pembe diye gitsek mesela. Ağzım yüzüm kesin çıkıyor şu an. Tamam, iyi, hoş da. Ne bileyim. Pembeye bakayım bir de. Ay bunlar da holografik. İyice gözümü aldı. Tamam, hoş duracak sanki ama önce daksille kapasam daha mı iyi olacak? Sadece alt tarafını kapatsam. Hobonichi'nin şu kırmızı yazıları gerçekten benim hiç hoşuma gitmiyor. Şeyleri. Şu tarihleri kırmızıyla yazıyor olmaları. Keşke onları da siyahla yazsalar. Ya da griyle aynı şekilde. Bu tarafa bir şey koyasım var. Bu bantlardan koyasım var hatta ama Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı oldu.
Tamam. Ya şimdi ya hiç. Koyuyoruz arkadaşlar. Bir de bunları kullansam mı kullanmasam mı diye kararsızlık yaşıyordum. Ay bu arada ben galiba hepsini açtım arkadaşlar. Kalan oldu mu hatırlamıyorum ama. Aa evet, neonlardan kalmıştı. Doğru, hepsini açmadım. Onlar şeydi, <clears throat> bir kutunun içinde arka tarafta depo olarak kullandığım bir odam var. Orada kullanılmış malzemeleri koyduğum dolapta. Ay çok güzelsiniz. Buraya işte işaretlemeler için eğer şunları kullanmamış olsaydım bunları rastgele böyle her yere dağıtıp eşit olarak hoş gözükmesini sağlayabilirdim ama işaretlemeler için onları kullanınca bu tarafta da işaretleyeceğim hiçbir şey, aa kaymış. İşaretleyeceğim hiçbir şey <laughs> olmayınca böyle oldu maalesef. Birazdan şey yapacağım arkadaşlar. Kamerayı şöyle alacağım. Şu açıdan ışık vurduğunda çok güzel parlıyorlar. Onları görebilin diye. Şimdi şu tarafa, ay aslında tam şöyle şuraya falan bir şey koysam iyi olacak. Hatta şuraya, şuraya ve şuraya koysam çok şey olacak. Şuraya, şurası, buraya koyabilirim. Ama ikisine koymam daha mantıklı çünkü 26'sına bir şey işaretlemek zorunda kalabilirim. Peki ikisine ne koyacağım? Şu çiçekten koyasım var. Pembeli morlu. Hakikaten güzel. Ama burada da çiçek vardı. Aa evet, bir dakika şöyle yapayım. Bu küçük olan, şu büyük olan galiba. Bu bir tık daha büyük arkadaşlar. Bu biraz daha küçük. Aynı ikisine bunu yerleştirdim. Bir tane daha şunun çiçeğinden. Evet. Bunu da buraya rastgele koyuyorum. <laughs> Herhangi bir şey işaretlemek için değil. Ama sanki araya da bir şey istiyor değil mi? Şöyle şuralara rose gold olan bir şey koyayım. Ha, açık renk şey koyabilirim. Gözü koyabilirim. Bu gözler de çok saçma gelmiştir bana da. Neyse. <laughs> Tamam. Bunu da 26'nın üst tarafına koydum. Gayet keyifli oldu. Bu arada güneş çıktı. Güneş çıkmışken hemen kamerayı kaldırıp bir açısını göstereyim size. Evet, şu anda yakından çekiyorum. Parlamaları siz de güzellikle görebilin diye.
Ay, çok güzelsiniz. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi hemen yazmam gerekenleri yazayım. Bu arada güneş geldi. Direkt yanmaya başladım ben. Altına matımı koymayacağım arkadaşlar. Matımı koyduğum zaman çok ince yazıyor çünkü. Bu kalem zaten ince yazıyor. Şimdi sol tarafa aylık yapılacaklarımı yazmak istiyorum ama bunu yaparken acaba diyorum mor bantlarımdan en ince olandan kullansam galiba çok göze batmadan hoş durur. Mor fiyonkluların en incesinden bir şerit geçeceğim. <clears throat> Allah'tan çok uzun bir video olmayacak dedim. Yarım saati buldu. Tabii ben editlerken konuşmadığım kısımları falan kesince biraz daha kısa olur ama yine de beklediğim kadar kısa olmadı. Ben gerçekten oyalanıyorum planlarımı <laughs> yaparken, bunu fark ettim şu anda. İnce bir şeyim var mı benim burada? Yok. Olsaydı güzel olurdu. Aa, deney tüpü koyabilirim. Ya da küçük bir mantar. Evet. Ama deney tüpü daha hoş olurdu sanırım. Uh-oh. En nefret ettiğim şey. Düzgün kesilmemiş. Gerçi bu tarafa doğru yaslanmış yapsam daha iyi olacaktı. Hafif yamuk yapıştırdım arkadaşlar da. Soldan sağa yamuk olursa evet daha iyi olacak. Yapılacaklarımı da bunun altına yazarım. Hemen Ekim'in giriş sayfasını açıyorum. Kaç günüm var? 2 günüm var. Allah'ım çok güzel. Şimdi Ekim'in giriş sayfası sağ tarafta kalıyormuş. İçin. Hiç bant geçmesem mi acaba? Bantsız da olmaz ama. Bu da çok mu kalın olur? İnce bant geçeyim o zaman. İnce fiyonklu bandımdan geçeceğim. Üstüne biraz çiçek. Üst tarafına kelebek. Ve bol boşluk bırakacağım. Çünkü buraları ay başında, ay sonunda gayet keyifli <laughs> dolduruyorum ben.
Ekim'in rengi de mor. Ay, çok güzel olmuş. Tesadüf mü? <laughs> Kasti mi yaptılar bilmiyorum ama kesinlikle çok iyi olmuş. Çiçeklerimizden çiçek, mantar koysam, çiçek koymasam. Ama çok güzelsin. Üst tarafa da bir kelebek ya da güve. Altta da şu deney tüpü vardı şuradan. Beher glass. Şuradan ayırırım diye düşünüyorum. Emin değilim. Şu çiçeklerden de aslında koyasım var ama bunun yan tarafına koysam peki? Olabilir. Bu da bu tarafa şey olursa. Bir saniye bir deneyeyim. Altına da mor ince fiyonklu bandımdan küçük bir şerit geçeceğim. Geçemiyorum. Umarım geçeceğim. Çiçeği kaldırıp birazcık daha aşağıya yanaşık yapıştırmam lazım. Oh, güzel. Aa, evet. Kalktı. Beni mutlu etti. Harika. <laughs> Kesinlikle çok keyifli oldu. Kamera tam toplamamış arkadaşlar ama böyle harika bir şey. Biraz yakınlaştırsam çok fazla ışık vurduğu için mi toplamıyor acaba? Benim ses gitmeye başladı yine. Şöyle. Çok güzel değiller mi? Hemen aylık kısmı da açayım. Açamıyorum.
Ah, iyi ki almışım bu etiket setini. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Biraz da mor kalemle mi yazsaydım acaba? Neyse tamam, çok da doldurmayayım. Şuralar çok boş <laughs> geldi de bir an gözüme. Ben oralara uygun bir şekilde doldurma yaparım. Bununla hem aylık düzenimi yaptım hem de günlük düzenimin bulabilirsem baş kısmındaki aylık sayfamı biraz dekore ettim. Ve bu kadarlık parça elimde kaldı. Sanırım abartmadan süslemeyi artık öğrendim. <laughs> Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.